Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bu videomuzda size tek çerçevelik mobil oyunlar serimizin ilk bölümünü çekiyorum ve bu yani şey için ben böyle mobil oyunları oynayacağız, sadece tek bir bölümlük, hepsini sıra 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 oynayacağım, hepsini indireceğim tabi. Bu oyun Facebook'ta da var ama biz Facebook'tan oynamıyoruz kesinlikle. Bu bir Android oyunu olduğu için biz bunu um, BlueStacks adlı programdan çekiyoruz. Bir saniye. Heh, tamam. Oynaya tıklayalım. Klasik oynayalım. Zaten şehir merkezinden başka bir yere de gidemiyoruz. Tamam. BlueStacks'ın nasıl oynandığını gösteriyor. on beş dakikalık alıyor. Öyle öyle gidecek şimdi. Tamam. Tamam. Oyuna başlıyoruz. Yükleniyor, yükleniyor. Sanırım burada başlayacak. Bu nasıl olacak? Mouse oynanıyor. İnşallah ölmeyiz. Koş koş koş. Oo. Uç. Hop, kay aşağıya. Hiçbir yere çarpma adamın. O da diğeri yeni geliyor. Hop. Uç buraya. Şu mouse'u sesini ayarlayacağız arkadaşlar. Şu mouse'un sesi hiç gelmemesini istiyorum. O nasıl ayarlanacak onu ben de bilmiyorum. Bu arada artık yani okul açılana kadar bu video her gün gelecek, mobil oyuncu şeyi. Ama tabii ki okul açıldığında da haftada bir falan gelebilir yani. Her çarşamba olabilir, her pazartesi olabilir, her hafta sonu olabilir.
Her şey olabilir. Allah kahretsin. İşte bu Vector'un amacı şuradaki hırsızdan kaçmak. Ya hırsız mı bilmiyorum, onu kaçırmak isteyen biri de olabilir. Buradan bir kurtulamadık. Hızlı koşacağız. Bu sefer hiç yanmamaya çalışacağız. Orada salaklık yaptık. Yine ben kendi kendime speed yapmaya çalıştım. Evet. Aşağısı boş gibi geliyor. Hop. Erken zıpladığımda. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Fake. Aynı İstanbul. İstanbul'da çekilen böyle yabancı filmler olur ya. Onlardaki kovalama sahneleri gibi olmuş. Hep çatılarda. Hemen böyle devam edelim. Bu arada kanalla ben ilgileneceğim. Heh, çık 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 çık. Çık ananı sikeyim, çık ya. Oba. Ben artık şu göstergeleri söylemesinden bıktım. Niye erken zıplatıyorsun? Olsun, yere düşüyor adam. Hoppa. Çok yüksekten düşüyor sanki, maşallah maşallah. Koş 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 koş. Bak yine geldi. Hoppa. Ben bu birinci bölümü geçemeyeceğim gibime geliyor. Ama inşallah geçeceğim. Hoppa. Tamam, çıktım. Geçtim orayı. Artık gösterge çıkmaz sanıyorum. Ölmezsem tabi. Ölürsem çünkü çok fazla hem göstergeler çıkıyor hem de çok değişik şeyler oluyor. Şu mobil oyunları da halledeceğiz. Hep beraber arkadaşlar. Tabii ki mobil oyunlarda istediğiniz şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Webcam'li videolar haftada bir geldiğinde gelebilir. Onlara çaba sarf ederim. Olmazsa belki yeni mikrofon da gelecek. O yeni mikrofonla da o yeni mikrofonla da birlikte çok güzel işler yapacağımızı ya- düşünüyorum. Hem bu video oyun videosu amacıyla değil, başka şeyler de olabiliyor. Mikrofon çok her şeye lazım olabiliyor. Her neyse, biz vektörü tamamladık sanırım. İnşallah şurada ölme. Çık, geldi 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 geldi. Ne deli gibi atıyor şimdi. Hoppa.
Oyun biraz zaman sonra şey yapıyor. Bağımlılık yapıyor size. Böyle böyle gidiyor. Her zaman her bölümü yapıyorsunuz. Her bölümde farklı farklı yerlerden yine aynı adamdan kaçıyorsunuz. O seni yakalamaya çalışıyor. Sen de şey yapmaya çalışıyorsun. Kaçıyorsun ondan, zıplıyorsun. Hatta devam ediyor. Bunun kırk üç bölümü mü ne var? Neyse. Bunu tamamlayalım. Ne mal gibisin. İstanbul'daki martılar. Abo. Ben oynamıyorum şu an. Oo. Evet, buradan da atladık. Aferin bize. Hoppa. Vay be. Biz böyle Matrix olamadık. Oyun Matrix yaptı kendini. Oy. Niye zıplıyor ben? Bunu kaydırıyorum. Koş. Menüye gidelim. Evet. Her neyse arkadaşlar. Son bir bakım yapalım. İşte gördüğünüz gibi şehir merkezinden on bir tane var. on bir tanesini de tamamlayınca şehir merkezinden şey inşaat duvarına geçiyorsunuz. Ondan sonra bunu tamamlayınca teknoloji parkı. Hepsi on bir tane bölümden oluşuyor. Hepsi üçer yıldız veriyor. Ben üç yıldızımı aldım ilk şeyimden, map'imden. İşte arkadaşlar hepsi böyle böyle gidiyor. Siz böyle açıyorsunuz. Şu avcı. Avcı içinde elli tane yıldız gerekiyor. Yani o iki tane şehir merkezi inşaat duvarını iki tane yaparsanız ikisi zaten altmış veriyor. altmış altı oluyor hepsinden üç yıldız alırsanız. Şehir merkezi avcıyı açabiliyoruz. Ondan sonra böyle sıra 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 gidiyor. Teknoloji parkı avcıya kadar bitiyor. Ondan sonra oyun bitiyor. Ondan sonra başka oyunlar bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beğen ya da beğenme düğmelerini çok dikkate alıyorum ve yorumlarınızı çok dikkate alıyorum. İstediğim çekmesini, çekmenizi istediğim bir oyun varsa onu hemen yorumdan yapabilirsiniz. Abone ol tuşuna tıklayarak da bizi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzda sonuna geldik. Herkese öneri günler dileriz. Abone olmayı unutmayın.